Levi soyu. Levi'nin oğulları: Gerşon, Kehat, Merari. Kehat'ın oğulları: Amram, Yishar, Hevron, Uzziel. Amram'ın çocukları: Harun, Musa, Miryam. Harun'un oğulları: Nadav, Avihu, Elazar, İtamar. Pinehas Elazar'ın oğluydu. Avişua Pinehas'ın, Bukki Avişua'nın, Uzzi Bukki'nin, Zerahya Uzzi'nin, Merayot Zerahya'nın, Amarya Merayot'un, Ahituv Amarya'nın, Sadok Ahituv'un, Ahimaas Sadok'un, Azarya Ahimaas'ın, Yohanan Azarya'nın, Azarya Yohanan'ın oğluydu. Süleyman'ın Yeruşalim'de yaptığı tapınakta kâhinlik eden oydu. Amarya Azarya'nın, Ahituv Amarya'nın, Sadok Ahituv'un, Şallum Sadok'un, Hilkiya Şallum'un, Azarya Hilkiya'nın, Sereya Azarya'nın, Yehosadak Sereya'nın oğluydu. Rab Nebukadnezar aracılığıyla Yahuda ve Yeruşalim halkını sürdüğünde Yehosadak da sürgüne gitmişti. Levi'nin oğulları: Gerşon, Kehat, Merari. Gerşon'un oğulları: Livni, Şimi. Kehat'ın oğulları: Amram, Yishar, Hevron, Uzziel. Merari'nin oğulları: Mahli, Muşi. Soylarına göre yazılan Levi oymağının boyları şunlardır. Gerşon'un soyu: Livni Gerşon'un, Yahat Livni'nin, Zimma Yahat'ın, Yoah Zimma'nın, İddo Yoah'ın, Zerah İddo'nun, Yeateray Zerah'ın oğluydu. Kehat'ın soyu: Aminadav Kehat'ın, Korah Aminadav'ın, Assir Korah'ın, Elkana Assir'in, Evyasaf Elkana'nın, Assir Evyasaf'ın, Tahat Assir'in, Uriel Tahat'ın, Uzziya Uriel'in, Şaul Uzziya'nın oğluydu. Elkana'nın öbür oğulları: Amasay, Ahimot. Elkana Ahimot'un, Sofay Elkana'nın, Nahat Sofay'ın, Eliav Nahat'ın, Yeroham Eliav'ın, Elkana Yeroham'ın, Samuel Elkana'nın oğluydu. Samuel'in oğulları: İlk oğlu Yoel, ikincisi Aviya. Merari'nin soyu: Mahli Merari'nin, Livni Mahli'nin, Şimi Livni'nin, Uzza Şimi'nin, Şima Uzza'nın, Hagiya Şima'nın, Asaya Hagiya'nın oğluydu. Tapınağın ezgicileri. Antlaşma sandığı Rabbin tapınağına taşındıktan sonra Davut'un orada görevlendirdiği ezgiciler şunlardır. Bunlar Süleyman Yeruşalim'de Rabbin tapınağını kurana dek buluşma çadırında ezgi okuyarak hizmet eder, belirlenmiş kurallar uyarınca görevlerini yerine getirirlerdi. Oğullarıyla birlikte görev yapan kişiler şunlardır. Kehat oğullarından ezgici Heman. Heman, İsrailoğlu, Levioğlu, Kehatoğlu, Yisaroğlu, Korahoğlu, Evyasaf oğlu, Assir oğlu, Tahat oğlu, Sefanya oğlu, Azarya oğlu, Yoel oğlu, Elkana oğlu, Amasay oğlu, Mahat oğlu, Elkana oğlu, Suf oğlu, Toah oğlu, Eliel oğlu, Yeroham oğlu, Elkana oğlu, Samuel oğlu, Yoel'in oğluydu.
Heman'ın sağ yanında görev yapan akrabası Asaf. Asaf, Levi oğlu, Gerşon oğlu, Yahat oğlu, Şimi oğlu, Zimma oğlu, Etan oğlu, Adaya oğlu, Zerah oğlu, Etni oğlu, Malkiya oğlu, Baaseya oğlu, Mikael oğlu, Şima oğlu, Berakya'nın oğluydu. Heman'ın solunda görev yapan kardeşleri Merari oğullarından Etan. Etan, Levi oğlu, Merari oğlu, Muşi oğlu, Mahli oğlu, Şemer oğlu, Bani oğlu, Amsi oğlu, Hilkiya oğlu, Amatsi oğlu, Haşavva oğlu, Malluk oğlu, Avdi oğlu, Kişi'nin oğluydu. Bunların Levili akrabaları çadırın, Tanrı'nın tapınağının bütün görevlerini yerine getirmek üzere atandılar. Ancak Tanrı kulu Musa'nın buyruğu uyarınca yakmalık sunu sunağında ve buhur sunağında sunu sunanlar Harun'la oğullarıydı. En kutsal yerde yapılan hizmetlerden ve İsraillerin bağışlanması için sunulan kurbanlardan onlar sorumluydu. Harun'un soyu. Harun oğulları şunlardır. Harun'un oğlu Elazar, onun oğlu Pinehas, onun oğlu Avişua, onun oğlu Bukki, onun oğlu Uzzi, onun oğlu Zerahya, onun oğlu Merayot, onun oğlu Amarya, onun oğlu Ahituv, onun oğlu Sadok, onun oğlu Ahimaas. Levililerin yaşadığı kentler. İlk kurayı çeken Kehat boyundan Harun oğullarının sınırlarına göre yerleşim yerleri şunlardır. Yahuda topraklarındaki Hebron'la çevresindeki otlaklar onlara verildi. Kentin tarlalarıyla köyleri ise Yefunne oğlu Kalev'e verildi. Sığınak kent seçilen Hebron, Livna, Yattir, Eştemoa, Hilen, Devir, Aşan, Yutta, Beytşemeş kentleriyle bunların otlakları Harun oğullarına verildi. Benyamin oymağından da Givon, Geva, Alemet, Anatot ve bunların otlakları verildi. Kehat boylarına verilen bu kentlerin toplam sayısı 13'tü. Geri kalan Kehat oğullarına Manaşşe oymağının yarısına ait boylardan alınan 10 kent kura ile verildi. Gerşon oğullarına boy sayısına göre İssakar, Aşer, Naftali ve Başan'daki Manaşşe oymağından alınan 13 kent verildi. Merari oğullarına boy sayısına göre Ruben, Gad ve Zevulun oymaklarından alınan 12 kent kura ile verildi. İsrailliler bu kentleri otlaklarıyla birlikte Levililere verdiler. Yahuda, Şimon, Benyamin oymaklarından alınan ve yukarıda adları sayılan kentler kura ile verildi. Kehat boyundan bazı ailelere Efraim oymağından alınan kentler verildi. Efraim dağlık bölgesinde sığınak kent seçilen Şekem, Gezer, Yokmuam, Beythoron, Ayalon, Gat-Rimon ve bunların otlakları verildi. İsrailliler, Manaşşe oymağının yarısından alınan Aner, Bilam ve bunların otlaklarını Kehat boyunun öbür ailelerine verdiler. Aşağıdaki kentler Gerşon oğullarına verildi. Manaşşe oymağının yarısına ait Başan'daki Golan, Aştarot ve bunların otlakları.
İssakar oymağından Kedeş, Daverat, Ramot, Anem ve bunların otlakları. Aşer oymağından Maşal, Avdon, Hukok, Rehov ve bunların otlakları. Naftali oymağından Celile'deki Kedeş, Hammon, Kiryatayim ve bunların otlakları. Merari oğullarına, geri kalan Levillere aşağıdaki kentler verildi. Zevulun oymağından Rimono, Tavor ve bunların otlakları. Ruben oymağından Eriha'nın ötesinde Şeria ırmağının doğusundaki kırda bulunan Beser, Yahsa, Kedemot, Mefaat ve bunların otlakları. Gat oymağından Gilat'taki Ramot, Mahanayim, Heşbon, Yazer ve bunların otlakları.